Gel gel. Her şeyden mahrumuz.
Rahmetli Fevziye'nin elbiseleri. Ya bir kere giymiş ya da giymeden öldü rahmetli. Aklıma sen geldin. Giyersen tabii.
Çok güzel. Hepsi yepyeni.
Sana kısmetmiş demek, dua edersin.
Çok sağ ol Halime. Ama ben bunları giyemem.
Niye ki? Boyu bedeni sen gibiydi.
Kocam izin vermez.
Niye izin vermesin? Komşum hediye etti dersin. Ben de şahitlik ederim. Paramı saydı. Bedava olunca ses çıkarmaz.
Hoş diyorsun da sen kocamı tanımıyorsun. Yeniye, pahalıya alışmamdan korkar.
Hediye, hediye.
Eğer var ya ben bu elbiseyi giyeyim, evi başıma yıkar. Dünyayı bana zindan eder. Belki de beni dayaktan öldürür.
Yok artık. Daha neler.
Değil hediye, hayatta bir lokma vermemiş biri. Hediyeden anlar mı hiç? Lokmalarımı sayıyor.
Varlık içinde yokluk. Mezara mı götürecek? Tam pinti.
Böylese dünyaya bir daha gelmez. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Oğlumuzu bile biz okutmuyoruz.
Son senesi değil mi? Nasıl etti? Çocuk okutmak kolay mı?
Pinti adam. Hiç çocuk okutur mu? Bırak okutmayı, oğlumun okumasına engel olmaya bile kalktı. Aklınca kendine çırak yapacak. Allah onlardan bin kere razı olsun. Harun amcasından, Asiye yengesinden. Onlar pinti kocamın karşısında kaya gibi dikildiler. Ali'yi zorla balıkçı yapamazsın. Madem sen okutmuyorsun, onu biz okutacağız dediler. Telefonla bile görüşemiyorum Alim'le. Masraf olur, kontür gider diye konuşturmuyor.
Bu süs değil mi duruyor burada?
İsraf diye kontür koydurmuyor pinti. Ne işe yarar ki? Olmasın daha iyi.
Bu elbiseler çöpe gitmesin kız. O femine içimi kararttın.
Gündüz vakti ne bu? Sen beni iflas mı ettireceksin?
Balıklar parlasın usta.
Balıkları parlatmanın bedava yolları var. Daha sana kaç defa söyleyeceğim. Böyle, böyle, böyle. He? Akıllanmayacaksın sen. Heh. Pis boğaz karı. Ekmeği tüketmiş yine. Ekmek istiyor.
Ne dedin? Anlamadım usta.
Sana demedim. Bizim pis boğaz karıya diyorum. Koskoca ekmeği tek başına bitirmiş.
Eline sağlık.
Pilav da var.
Bunu zor sünnetledim Asiye.
Efendi sıkma canını. Madem Cemal abim vermedi üzülme. Bunları satar Ali'me gönderirsin.
Olmaz Asiye. Bu evlilik yadigarı.
Mezara mı götüreceğim? Satmanı istiyorum. Yeter ki Ali okusun. O benim oğlum gibi. Mehmet'im gibi.
Oğlum, Ali'm, beni affet. Elimden bir şey gelmiyor. Telefon edeyim diyorum, baban engel oluyor. Para göndereyim diyorum, baban, baban, baban. Ah oğlum, bitti babandan çektiğim bir bilsen. Ah Ali'm.
Emine!
Geldi işte.
Ne o? Nereden buldun bunu? Kimden aldın? Kaça aldın? Parayı nereden buldun? Yoksa... Dur! Hesap ver bana! Aç kapıyı! Nereden buldun onu, aç kapıyı!
Anlayıp dinlemeden beni suçlayıp durma. Komşu kadın verdi bunu bana, sevabına.
Sen onu benim külahıma anlat. Komşu kadınmış. Bu zamanda kimse kimseye karşılıksız bir şey vermez. Aç kapıyı yoksa kırarım.
Ha hay, kapıyı kıracakmış, kıramazsın. Değil kapını kırmak, sen bir çöpüne bile zarar veremezsin. Senin gibi pinti bir adam malına zarar verir mi hiç?
Aç kapıyı bak. Dışarı çık. Sana ne diyeceğim bak.
Açmam, çıkmam, döversin beni.
Aç kapıyı bak. Söz dövmeyeceğim. Ha bak ne güzel olmuşsun. Eski meski ama bu elbise sana daha çok yakışıyor. Ben seni böyle aldım kız. Ölünün elbisesine mi kaldın sen? Onu hemen komşuya geri ver. Sevap mevap inanma böyle şeylere. Elbise verdim diye ömür boyu balık ister senden. Ekmek ister. Ömür biter, bu elbisenin hesabı bitmez. Şimdi al bunları sıkkımlan.
Öf, kokmuş balık bunlar, yemem bunları.
Ne dedin? He? Eve taze balık mı getirecektim? Taze balık satmak içindir nankör karı.
Hadi Allah işini rast getirsin. Bana telefonla haber et. Yoksa meraktan ölürüm.
Sen dünyanın en merhametli kadınısın. Allah razı olsun senden. Allah'ın izniyle hepsini yerine koyacağım.
Helalim bir doktor çıksın da.
Hadi Allah'a emanet ol.
Zehra komşu.
Kocandan başka gözünün kimseyi gördüğü yok. Allah muhabbetinizi arttırsın. Bak sana niye geldim. Çok güzel haberlerim var sana.
4500 lira abi. Bir de sen say abi.
Fatih Bey, daha sonra para bulup gelsem bunları geri alabilir miyim?
Ne demek Harun abi?
Allah razı olsun. Hemen postaneye. Yetiştim Ali. Çok şükür. Salim. Salim. Hayrola ya? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Batsa daha iyi Harun abi. Dert daha büyük.
Yapma ya. Ucunda ölüm yoksa takma kafana. Sağlık olsun. Gerisi kolay.
Boşanıyoruz abi.
Daha yeni evlendin oğlum.
Parasızlık canına tak etmiş. Akrabalar da kışkırtıyor. Borç harç gırtlağa kadar.
Çalışıyorsun oğlum sen, gece gündüz iştesin.
Öyle ama Cimri abin, Pinti Cemal hakkımızı vermiyor ki. Az daha bizi borçlu çıkaracak. Paramı verse evimde huzur olurdu. Ben de boşanmazdım.
Çok mu alacağım?
Pinti abini biliyorsun.
Biliyorum.
4-5 bin lira olsa bankanın haczini durdursam yuvam yıkılmazdı.
Demek yuvan yıkılmazdı.
Hep o Pinti abin hakkımı vermedi. Kredi çektim.
Yuvan yıkılmayacak, merak etme. Al bunları. Doğru bankaya. Durdur hacizi.
Abi bu sana.
Bu benden çok sana lazım. Yuvan dağılmasın. Sizin kısmetinizmiş.
Allah razı olsun. Hemen bankaya gidiyorum.
Hadi bakalım. Hadi.
Allah da seni sevindirsin Harun abi.
Amin. Amin.
Az kaldı. Bitecek inşallah. Son sıralara geldim.
Tam zamanında. Hemen bitir, acele et. Ne bakıyorsun öyle? Hoparlörü duymuyor musun? Festival var. Halı yarışması yapıyorlar. En güzeli birinci alıyor, tonlu para ödülü veriyorlar. Hemen bitir, yarışmaya gönderelim. Göreceksin bak. Jüri bu halıyı görünce ağzı iki karış açık kalacak.
Ben yarışma için dokumadım onu. Oğlum Mehmet'im için dokudum. Güzel gözlü Mehmet'im için dokudum.
Biliyorum canım, bilmez miyim? Senin komşunum. Her şeyinden haberim var. Ama böyle bir halıyı cümle alem görmeli. Senin emeğini, göz nurunu. Anlıyorum komşu, anlıyorum. Keşke katılsaydın. Çayın vardır. Hı? Hadi. Ah. Ne oldu?
İyiyim iyiyim. Yok bir şey.
Hemen bir göz doktoruna görün.
Ben iyiyim. Gözlerim bulandı sadece. Bir de gözlerim için masraf çıkarmayayım kocama.
Olur mu öyle şey? Göz bu, göz.
Tamam Zehra komşu, tamam ben iyiyim dedim ya. Çay koyayım ben.
Emine, karşılasana kocanı. Bu evde kadın yok mu? Akşam yemeğin al zıkkımlan.
Kuru ekmek, kuru soğan mı?
Hı?
Yağ da alsaydı.
Yağın kaç var olduğundan haberin yok galiba. Hem param var bende. Ancak bunlara yetti. İdareli olmayı öğrenemedin.
Allah'tan kork herif. Benden sabırlı kadın mı bulacaksın sen?
Sen Allah'tan kork. İftira etme. Elin boş geldiğin mi var? Para yok. Para yok. Yok para. Yok. Yok para. Yok para. Paracıklarım, paralarım. Oh, paracıklarım, gelin, gelin kuzularım. Gelin, gelin canlarım benim. O paracıklarım, paralarım, paralarım. 50, 70, 100,
Bak sen şu pintiye.
160, 200, 200,
Para sayıyor. Para yok, para yok, para yok.
300,
Hem de demet demet.
60.
Ne kadar çok para.
Benim paralarım, paralarım, oh paralarım.
Vay vay vay.
Paralarım, paracıklarım.
Gönderdin mi?
Hayır. Salim var ya, abimin yanında çalışan kalfa. Onunla karşılaştım. Borçları yüzünden bunalmış. Evine haciz gelmiş. Karısı da cahil. Ben de yuvası dağılmasın diye.
Anladım. Olsun, sıkma canını. Her şeyde var bir hayır. Sıkma canını.
Alo? Ali arıyor. Ali, oğlum nasılsın? İyi misin? Merak etme oğlum, az kaldı.
Ali'm.
Ne dedin? Okuldan mı atacaklar seni? Olur mu öyle şey? Gelmişsin son sınıfa, doktor çıkacaksın. Nasıl atarlar? Sen merak etme oğlum. Ben ne yapar eder bulurum parayı. Gönderirim sana. Tamam oğlum, tamam. Hadi Allah'a emanet ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.